Mars'tayım. Şokların hepsi Mars'tan gidiyor. Burada kayıtlı olanları buradan arıyorum. Eğer yeni müşteri ise buradan vergi numarasını giriyorum. Şimdi şokum sekiz yüz on dört ile başlıyor.
Kayıtlı olduğu için şey adres bilgileri kısmına giriyoruz değil mi?
Evet. Çıktı. Adres çıktıktan sonra kaydet diyorum. Kayıtlı olan her zaman sağda. Yeni ise solda. Kaydetti. Şimdi irsaliye seçimini yapıyorum. Seri seçimini. Ne oldu? Dondu. Seri numarası al dedim. Tamam. Şimdi sipariş bilgisini giriyorum ilk. Sipariş tarihi on Mayıs dedi. Sipariş numarası kırk altı yedi yüz seksen bir altmış dört kırk yedi. İrsaliyeye geliyorum tekrar. Sevk eden Oscar. Oscar'ın vergi numarasını giriyorum. Çıktı. O da tanımlı çünkü. Genel irsaliyeden teslim alan. Teslim alanı da yine aynı şekilde şurada kopyala diyeceğim. Şokun bilgileri gelsin diye. Şurada sadece ismini kopyalayacağım buraya. Diğer bilgileri burada kopyala dediğim zaman zaten otomatikmen geliyor. Kaydet diyorum. Tamam. Şimdi geliyorum ürünüme. Ürünüm eğer burada tanımlı ürünse zaten çıkıyor. Şu. Buradaki isim bu. Ama şok şurada şeyleri, ürünlere farklı numara veriyor.
Kod veriyor.
Onun ürün numarasına bakacağım. yüz sekiz sıfır yetmiş altı doğru. Kaç tane gidecek? Sipariş miktarı altı yüz seksen dört adet. Tamam dedim. Açıklamaya bölgesini yazıyorum. Samsun Dağıtım Bölgesi. Dağıtım Merkezi. Ee, ve koli adedini yazıyorum. Koli adedi yüz yetmiş bir adet. Kaydet diyorum.
Şimdi irsaliyemi görüntüleyeceğim. <clears throat> Şok Market. Sipariş numaram çıkmış. Sipariş tarihim çıkmış. Ürünüm doğru. Kaç adet? altı yüz seksen dört doğru. Koli adedim yüz yetmiş bir adet. Merkezi Samsun. Bu kadar.
Tamam.
Bunu daha çıkmadan şeyden almaya çalışacağım. Bakayım. İrsaliyelerde P D F almıyor her zaman. Almıyor. Bunu şeyden alacağım. Şuradan alacağım. P D F indireyim. Direkt indireceğim ki her bölgeninkini kaydedeyim. Burada da şeyli alıyor ama yapacak bir şey yok. Bunun ismini, ismini şey yapacağım.
Açman lazım.
Değiştireceğim. Şuraya taşıyacağım. İsmini değiştireceğim. Şimdi birinci irsaliyem hazır. Kontrol ediyorum yine. Evet. Aa, farklı yaptı. Niye? Dur, öbürünü indirdik yanlışlıkla. Bir tane daha zip vardı orada. Ya da şey de yapabilirsin onu, dur. Bak.